Merhaba, ben Sami Can.
Merhaba, ben Barış.
Girişimci Muhabbeti'nin 40. bölümüne hoş geldiniz.
Oo, 40. Hadi kutlayalım.
Aynen, gerçekten 40 oldu ya.
Şu anda farkında değilim ha.
Yani
Daha önce 40 olduğunu.
40'ı değil de 52'yi of, çok kötü.
40'ı çıktı derler. Derler.
Çok kötüydü. Geçtiğimiz hafta 41 kere maşallah esprisi yaptım diye kestirttin orayı.
Tamam da o kötüydü ve ben espri de yapmadım ya. 40'ı çıktı derler diye böyle naifçe bir şey söyledim ya.
Okey, tamam, bunu espriden saymıyoruz o zaman.
Allah Allah. 40'ımız çıktı. Yani iyi bir şey de olabilir, kötü bir şey. Tam ne demek olduğunu da bilmiyorum yani. Bebeklere mi denir?
40'ı çıktı bebeklere denir, aynı zamanda ölen insanlara denir. Bundan dolayı yani hem ölümde hem doğumda şey yapılan bir şey.
Ha, okey, tamam, biz bebek olarak kontenjanı. Tamam, bebek için ne anlama geliyor? 40'ı çıktı sence?
Yani
Artık yani bayağı geldi dünya. Yani kabul ettik onu.
evet, aynen. Ölen insan için de artık unutulmaya yüz tuttu demek galiba.
Bu çok <laughs> iğrenç bir laf şimdi.
<laughs> Çok acımasız oldu.
Neyse, okey, 40'ımız çıktığına göre biz artık oturduk mu yani?
Aynen. Aynen. Artık oturmuş bir podcast'iz.
Buradayız. İyi, süper.
40 tane bölüm çekmeyi başardık. Böyle geçtiğimiz bölümü biraz geciktirdik. Ondan dolayı herkese özür diliyoruz. Biraz teknik bir arızadan ötürü bölümü transfer edemedik ve olamadı yani, yapamadık bir türlü.
Aynen. Evet, şimdi bu bir önceki bölüme bakarsanız zaten daha değişik bir çekim tekniği <laughs> göreceksiniz diyeyim ve havalı bir şekilde.
Aynen. Aynen.
Onun sebebi hem bir taraftan bilgisayardan bir taraftan da GoPro ile çekim yaptığımız için ama inanılmaz büyük dosyalara ulaştığımız için GoPro ile çekim yaptığımız için.
Evet. Görmemiş bir şekilde böyle 4K ve 60 FPS bilmem ne çekelim <laughs> deyip böyle.
Ya, hayır, bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten 720 çektik ve 30 FPS çektik. Yine inanılmaz boyutlar çıktı.
Evet, aynen.
Ve onu
16 GB'ı bir yerden bir yere taşımak bayağı problemli.
sıkıntı. Bir de onu ondan sonra editlemek ayrı sıkıntı.
Aynen.
Beceremedik. Neyse, tecrübe oldu. Bir hafta o yüzden geri kalmış olduk ama şimdi tekrar buradayız ve şu anda bu bölümde zaten videosuz büyük olasılıkla izliyorsunuzdur.
Aynen. Aynen.
Çünkü kendimizi şu anda çekmiyoruz.
Aynen. Evet, bu bölümde ne konuşacağız Barış?
Bu bölümde hemen ilk aklıma gelen şey şu oldu. Buraya gelirken hemen yolda fark ettim, karşılaştığım Melike Pekmezci'nin paylaştığı bir tweet vardı.
Hı hı.
O hemen çok bayağı ilgimi çekti benim. Ve onun üzerine ona kısa bir konuşma geçti aramızda. Melike'nin attığı tweette şöyle bir şey yazıyordu. Neydi? Şu anda şey yapıyorum. Yardımcınıara.org isimli siteye girerseniz eğer bu site yoluyla Tohum Otizm Vakfı'na 0.01 TL bağış yapmış oluyorsunuz her aramanızda gibi bir tweet vardı. Bu bayağı
Bir dakika, çünkü yardım için ara. Yardımcını ara dedim.
<laughs> Değil mi?
Yardımcını ara ne demek ki zaten ya?
<laughs> Ben de diyorum ya, yardımcını ara. Wilshire falan diye böyle.
<laughs> Böyle elitler kurmuş böyle yardımcını.
Tamam, ben şey yapayım. Peki dur şöyle diyeyim. Melis'in tweetinde ne yazıyordu?
Melike.
Ha, Melike'nin tweetinde ne yazıyordu diyeyim. Tamam. Melike'nin tweetinde ne yazıyordu?
Ya şöyle bir şey bayağı ilginç. Yardımcınıara.org sitesine girerseniz ve orada bir arama yaparsanız Tohum Otizm Vakfı'na 0.01 TL bağışta bulunuyorsunuz.
Yani bir kuruş.
Evet, bir kuruş bağışta bulunuyorsunuz diye yazıyordu tweet'te ve hemen ben merak ettim bu nedir, ne kadar devam edecek, ne gibi bir şeydir diye bir soru yazdım Melike. Hemen o da detaylarını attı ve öğrendim ki şu anda Garanti Bankası'nın üstlendiği bir proje. Yani galiba 3 ay boyunca onlar fonlayacaklar ve ondan sonra belki ona benzer bir şirkete geçecek bunun fonlanması. Ama oradaki basitçe amaç orada yapılan aramaların sonucunda toplanan paranın bu vakfa aktarılması. Bayağı ilginç bir sosyal girişim bence ve şeyle birleşiyor olması, arama tarafıyla birleşiyor olması, yani arama yapman yetiyor aslında bağışta bulmak için. Gerçekten Google'dan pazar payı çalmak için bence bayağı iyi bir sebep. Ben gelip gerçekten orada arama yapacağım. Ve zaten yaptığımız aramalarda da yani iyi sonuçlar çıktığını gördük. Umarım gerçekten çoğu insan tarafından fark edilir ve kullanılır. Çünkü bayağı iyi bir hizmet. Bayağı bir iyi bir amaca hizmet ediyor. Bu benim için çok ilginç.
Evet, gerçekten çok güzel bir projeymiş. Acaba arkada hangi arama motorunu kullanarak bu teknolojiyi şey yapıyorlar?
Evet. Ki bence şöyle bir şey de olabilir. Bence buna bazı firmalar mesela DuckDuckGo ya da Algolia'ydı galiba bu ilginç şeyler yapan arama tarafında.
Hı.
Bunlar sponsor olabilirler ya da yardımcı olabilirler. Çünkü bu amaç iyi bir amaç.
Hı.
Bence buna bayağı sponsor olmak isteyen firmalar çıkabilir. Özellikle yabancı yerlerde böyle hassasiyetleri olan firmalar olduğuna eminim.
Bu
Biz de herkese duyurmuş olalım çünkü böyle bir şeye yardımcı olmak iyidir.
aynen. Yardım için aranın sayfasına girip bizi arayabilirler mesela, girişimci muhabbeti ve böylelikle
Aynen. Tabii ki çünkü başka arayacak hiçbir şeyiniz yok. İlk önce bizi arayacaksınız.
lütfen arayın, ondan sonra oradan iTunes linkimize basın ve iTunes'dan bize bir yorum bırakın falan diye. Hemen bir ara reklam gibiyim tam.
<laughs> Ara reklam kendimize. Yok gerçekten girin ve arama yapın. Yani bu bence bayağı düz bir model ve neden yapmayalım ki yani elimiz mi yorulacak Google'a gireceğiz.
Bu arada ben en son baktığımda 135 TL nokta 73 yani 73 kuruş bağış yapılmıştı.
Hı hı.
51 kuruş yapılmıştı. 21 kuruş daha şey yapılmış.
Yani 21 arama daha oldu son yarım saatte.
Aynen. Ben bir kez daha girişimci muhabbet diye arayacağım. Çünkü muhtemelen şeyleri görüyorlar ve böyle wow, girişimci muhabbetinden ne kadar destek aldık diye düşünürler.
Yani sen kendi reklamını yapıyorsun aslında şu an. Trafik alma. He, bravo.
Bak 2 saniyede 2 arttı. Bayağı iyi yani.
İyi yani gerçekten bunun yayılmasında bizim de bir rolümüz olsa bayağı iyi hissederim kendimi.
Evet. Böyle sosyal girişimler Türkiye'de artıyor. Aslında hatta Meetup'ı yaptığımız yerde
Evet.
Impact Hub ve Vizyon Atölyesi'nin de bu tarz projelere destek verdiklerini ve hatta bu tarz konular üzerine odaklanmak istediklerini.
Atabiliriz.
Birisi şehircilik alanında, diğeri gerçekten sosyal girişimcilik alanında.
Evet.
Hatta belki bu konuyla alakalı ileride o ekipten birileriyle, Ayşe'ydi sanıyorum, Ayşe Sabuncu mesela, bir podcast çekebiliriz.
Evet.
Güzel, ilginç olabilir.
Kesinlikle. Bence konu çok ilginç. Ama bir taraftan da şunu düşünüyorum. Türkiye gibi bir yerde sosyal, yani girişimciliğin ilginç bir şekilde var olduğu bir yerde sosyal girişimciliğin ne kadar var olabileceğini konuşabiliriz. Çünkü yani zor bir taraf. Girişimcilik zaten zor.
Evet.
Sosyal girişimcilik.
Evet, gerçekten çok zor. Ben Amerika'da birkaç tane böyle ilginç girişimle karşılaştım ve bayağı da finansal durumları falan filan da iyi olan böyle non-profit, yani kar amacı gütmeyen bir kuruluş tipi var Amerika'da.
Aha. Hı hı.
Bir de not for profit diye böyle farklı bir şey var.
Farklı bir şey var.
Aslında kar eden, mesela satış yapıyor, bilmem ne diyor. Yani bir şirket gibi çalışıyor ama ondan sonra o karı tamamen belli amaçlara odaklayan kuruluşlar var mesela Amerika'da.
Aynen. Kullanıyor.
Türkiye'de böyle bir ara bir model yok.
Ara bir model.
Dernekler de zaten biraz bozuk.
Evet.
Vakıf kurmak zaten çok zor.
Aynen.
Yani işte bayağı bir şey bağışlaması falan filan gerekiyor. Bu arada benim yakın bir arkadaşımın bir sosyal girişimi var. İnekle.com.
Hı hı.
İnekle ile alakalı ilginç bir gelişme. İnekle Google'ın böyle bir sosyal girişimlere destek programı varmış. Böyle başvuruyorsunuz ve böyle yani şöyle söyleyeyim, günlük güzel bir meblağ Google AdWords hayatının sonuna kadar.
Ha, ona dahil oluyor. Hı hı. Sana veriyor. Free. Çok iyi ya.
Yani o vakfın sonuna kadar, yani sonsuza kadar gidecek yani demek.
Aynen.
Ona destek oluyor. Aslında böyle Osmanlı'nın tımarlı sipahi bilmem ne falan filan mantığı gibi, hani bu toprağı sana bağışlıyorum mantığında böyle.
Kullanabiliyor onu yani. İstediğin kadar şey yap.
Ve işte böyle Tarık'la bunu konuşuyorduk. Böyle o X meblağı harcayıp böyle yeni müşteriler falan filan kazanıyordu.
Çok iyi ya.
İnekle'nin yaptığı şey de aslında şu anlamda çok güzel. İnekli'yi bir vakfa çevirmek zorunda kaldılar.
Hı hı.
Çünkü öğrenciler, üniversite öğrencileri, üniversiteyi kazanmış ve böyle işte Boğaziçi, Koç falan gibi yerleri kazanmış öğrenciler,
Hı hı.
lise öğrencilerine üniversite sınavına hazırlanmalarına yardımcı oluyor. Ve mesela kafanda bir soru var.
Aha.
Gidiyorsun oraya direkt dakika satın alıyorsun. Ondan sonra o dakika satın aldığında mesela Boğaziçi'nden bir hocayla gidip böyle direkt işte soru çözebiliyorsun.
Hı hı. Birebir çalışabiliyorsun.
Onlar sana yardımcı olabiliyor falan filan.
Ve para %100 ona aktarılmış oluyor.
Ve evet, şu an vakıf olduğu için şöyle oluyor. Sen direkt oradan dakika satın aldığında o para doğrudan üniversite öğrencisinin cebine burs olarak gidiyor.
Çok iyi.
Ve benim bildiğim kadarıyla son rakamları ayda 15.000 TL falan gibi bir burs atıyorlar.
İnanılmaz. Yani bu 15.000 TL 15.000 saat anlamına mı gelir?
Pardon, 15.000 TL 15.000 saat anlamına tabii ki gelmez de.
Hı hı.
Yani öyle çok düz bir fiyatlandırması var yoksa içeride daha farklı mı?
Yok, düz fiyatlandırması var.
Okey.
Hatta ben bir ara Tarık'a bununla alakalı şey önerisini bulmuştum. Mesela atıyorum dakikalar da biraz pahalı aslında.
Hı.
Yani ucuz değil çünkü onun böyle dengesini tutturmak zor.
Hı hı.
Bu dakikaları mesela şey yapabilirsin. Gidiyorsun mesela Boyner'e, Turkcell'e.
Hı hı. Sponsor oldurtuyorsun.
Sponsor oldurtuyorsun ve mesela her alınan bir dakikaya bir dakikada onlar veriyor falan filan gibi bir şey yapıp böyle aslında
Kesinlikle. Aynen. Bu bireysel emeklilikteki devlet teşviği gibi bir şey.
aynen bu tarz bir şey yapılabilirdi. Yani Tarık şu anda projeye benim bildiğim kadarıyla böyle developer ekibi yok ve böyle kendi kendini döndüren falan bir halde.
Hı hı. Hı hı.
Ama anladığım kadarıyla bu yeni Google'ın işte şeyle falan filan biraz büyümeye başladı.
Çok iyi ya. Yani fikir olarak çok doğru bir fikir.
Bir tane Evet, bayağı güzel bir fikir bu arada. Bir yandan da onun için çok güzel bir teknolojik altyapı inşa etmişlerdi. Yani bayağı böyle peer-to-peer öğrencileri bağlayan böyle bir eğitim sistemi.
Aynen. Çok değerli.
Çünkü tabletin var. Tabletin üzerine soruların cevaplarını yazıyorsun. Karşı tarafa direkt gidiyor mesela falan filan gibi.
Evet. Onu tahta gibi kullanıyorsun mikroskop yerine.
Aynen. Bir diğer güzel startup da Türkiye'den sosyal girişim. Benim çok beğendiğim, ekibini de çok sevdiğim yuvarla.org. Onlar da para üstünü doğrudan bir yere bağışlamanı sağlıyor.
O şu anda aktif mi?
Evet, aktif ve böyle bir sürü yerde sürekli ödül kazanıyorlar falan filan ve yatırım falan da aldılar bu arada.
Hı. Çok iyi. O zaman bir dernek ya da vakıf olarak görünmüyor ama bir şirket olarak gözüküyor şu anda Türkiye'de.
Çünkü onlar şirket ve aslında onlar tamamen for profit, yani kar amacı güden bir yer.
Ha ha ha.
Ama işte şey kazandıkları paranın çok büyük bir kısmını derneklere, vakıflara bağışlıyorlar. Geriye kalan kısmı da onlar için kar marjı olarak kalıyor.
Çok iyi.
Ve böyle bayağı sağlam bir şekilde bir sürü yere entegre oldular, bir sürü e-ticaret sitesine çıkmaya başladı.
Yok zaten bu no-brainer yani bu fikir çok büyük olasılıkla dünyanın her yerinde zaten düşünülen yapılan bir şeydi.
Evet. Evet.
Yani ne bileyim 97.85 tuttuğu zaman 98'e yuvarlarsın ya.
Hı. Zaten aslında bu şey offline dünyada yani çok fazla gördüğümüz hani kasa yanında duran bağış şeyleri.
Evet, kesinlikle.
Yalnız işte mesela Türkiye'de ben bununla alakalı zamanda böyle Kızılay falan filan gibi yerlerle konuşmuştum. Türkiye'de böyle bağış sadece böyle çok kötü bir şey olursa bir anda herkes bağış veriyor.
Heh. Çok üzülürse herkes.
Mesela ama Amerika'da ve Avrupa'da çok sabit bir, yani adamlar her yıl gelirlerinin %2'sini üçünü falan bağışlıyorlar.
Tabii farklı bir kültür var. Aynen.
Yani sabit oturmuş bir şey yani.
Yok yani bu Türkiye'de de bence olabilecek bir şey. Sadece o farkındalığın yaratılması lazım. Yani bak sen bu kadar şey yaptın. Bunu yuvarlarsan bunlar bunlar bu gibi kurumlar faydalanacak bundan ve sen aslında bunu istiyorsun.
Hı hı.
Ve bunu yapman için aslında hemen bir sebep. Hemen bir kolaylık şuna bastığın anda yuvarlanacak, gidecek, tamamlanacak üzerine.
Aynen. Aynen. Onu kolaylaştırdığın anda bir de çok fazla olan bir işlem tipi.
Kolaylaştırmak çok önemli.
Yani sürekli e-ticaret alışverişi yapılıyor.
Evet, kesinlikle.
Ve yani kim oradaki 5 kuruşa, 20 kuruşa falan filan şey ki yani hemen oradan zaten ne bileyim Teknosa'nın internet sitesinden bilmem ne alıyorsan o 50 kuruşu düşünüyor olma ihtimali bayağı yüksek.
Aynen öyle. Kesinlikle. Bir de yani düşünmemek Düşünmemenin yanında şey de var. Onun bağışlamanın bir tatmini de var yani.
Hı hı.
Yani orada adam belki bilmiyorum onun öyle bir özellik var mı da adam belki bir anda 50 TL bağışlamak isteyecek. Hoşuna gidecek. Aa böyle bir şey mi varmış? İyi o zaman.
Hı hı.
Tamamlamıyorum. Üzerine 50 TL de kendim koyuyorum.
Hı hı.
Da diyebilir belki.
Evet, belki evet bu tarz şeyler için de güzel bir araç olabilir.
Yani öyle.
Bu arada sen de birkaç tane sosyal girişime yardımcı oluyordun.
Ha şey vardı evet. Melis'in girişiminden bahsedelim. Sen tanıştırmışsın zaten beni.
Hı hı.
Yani bu arada senin tanıştırdığın şey olduğu için aslında krediyi sana vermek lazım. Kızlar Sahada diye bir oluşum var ve galiba bu 2 sene, tam emin değilim.
Hı hı.
2 senedir aktif olan bir hareket. Çok basitçe yaz aylarına yakın bir zamanda, Mayıs ayı gibi bir zamanda sadece kızlardan oluşan takımların futbol oynayarak farkındalık yarattığı ve kızları ve kadınları bu sporla beraber ne derler daha özgüvenli, daha kendine güvenen, daha güçlü hissettiren bir yapıya ulaşmaya çalışıyor.
Hı
Bu şekilde de işte kadınlar, iş dünyasındaki kadınlar özellikle büyük şirketlerde, kurumsal şirketlerde çalışan kadınlar bu yollarla belki de kariyerlerinde daha değişik vizyonlara ulaşıyorlar ve kendilerine daha çok güvenmeye başlıyorlar. O açıdan bence özellikle kızlarla ilgili olduğu için yani şöyle bir durum var ya hani kızlar daha çok iş hayatına girsin, kızlar daha çok çalışsın, kızların varlığı hepimiz için daha iyi olacak, ülkenin ekonomisi daha iyi yerlere gidecek falan filan gibi şeylere hizmet ediyor aslında.
hı.
Ve sponsorlar da onu destekliyorlar ki bayağı büyük etkinlikler yapabildiler beraberce. Ben de onların Facebook tarafındaki reklamlarında onlara yardımcı olmuştum. Bunun gibi çoğu işlerini başka insanlardan aslında bu da bir bağış gibi aslında yardım alarak yapıyorlar. Herhangi bir karşılığı olmadan.
Hı hı.
İnsanlar da bazıları o şekilde bağışta bulunuyorlar bence. O algıda, ben o algıdayım yani. Bazıları da direkt bir şekilde hani şirketleri düz bir şekilde sponsor olarak bağışta bulunuyorlar.
Hı hı.
Bu şekilde bir organizasyon var ve gelecek sene de olacak bu. Bence çok ilginç bir iş. Çünkü kızlara futbol oynatıyor olmak ve onların o yolla kendilerini bulmalarını, özgüvenlerini bulmalarını sağlıyor olmak bence bayağı ilginç bir şey. Türkiye gibi bir yerde özellikle.
Hı. Evet.
O yüzden ben desteklemeye devam edeceğim. Benden zaten arada da hala iletişimimiz devam ediyor. Yardımları oldukça ben onlara destek vermeye devam ediyorum. Umarım onun gibi şeyler de gitgide artar. Bu arada zaten sen de tanıyorsun. Melis bayağı girişimci ruhlu, harikulade çalışan, inanılmaz böyle enerjik bir insan.
Hı hı. Evet. Aynen. Aynen. Böyle konuşmaya başladığında böyle kendini ay ben böyle yaşlı mıyım acaba falan.
Zaten böyle işleri.
Böyle inanılmaz bir enerji patlaması falan.
Evet ya, bende niye bu kadar enerji yok ya? Sen nereden buluyorsun bu enerji falan dediğim bir insan yani.
Evet.
Çok olumlu bir şey bence yani.
Evet.
Keşke hepimiz her an öyle olabilsek. Ama o öyle olabildiği için bence bu işi buralara kadar taşıyabildi. Yani bana desen ki abi kızlara futbol oynatacağız, millet de sponsor olacak.
Yani uf, kolay gelsin falan derim yani.
Evet ya, işte bununla alakalı böyle gerçekten çok heyecanlı olmak lazım.
Evet, kesinlikle. Çok heves lazım.
İşte mesela Amerika'da bu takip ettiğim startup, şimdi adını unuttum ama böyle Amerika'da gerçekten mahalleler arası çok büyük bir gerilim şey pardon, devam edeyim.
Hı.
Mahalleler arası çok büyük bir gelir farkı olabiliyor. Yani gerçekten bir mahalleye gidiyorsunuz mesela. Böyle okullar yıkık dökük böyle işte yani falan filan.
Allah Allah.
E, Başka bir yere gidiyorsunuz mesela. Oradaki okullar çok iyi ve mahalle bazında okullar tanıyorsun.
Hı.
Ve böyle mahallenin de çizgisi var yani.
Çizgisi.
Ve mesela ben yan yana apartmanlarda oturuyoruz.
Hayatımız bambaşka oluyor.
Ama işte sen zengin mahallenin okuluna gidebiliyorsun. Çünkü sen bir adım ötede oturuyorsun ve falan filan gibi.
Of.
Ve işte bu bariyeri açmak için böyle bir tane vakıf tarzı bir şey vardı. Şey yapıyor işte hani bu tarz okulları böyle match ediyor ve işte onları böyle eşleştirip oradan oraya eşya, destek işte falan filan.
Hı. Yani zengin okulundan fakir okuluna bir şeyler taşıyor.
Aynen, hani onların ona gidip böyle destek olmasına, ders vermesine, beraber sosyalleşmeleri falan filan sağlayan böyle bir şey vardı. Ve bayağı büyük bir yani böyle Amerika'da her yerde vardı bu yani.
Çok mantıklı.
Hani dev gibi.
Ne diyor ya?
Bir de Amerika'da böyle şey oluyor. Hani bir anda bir başlıyor. Bütün Amerika'da yapmışlar mesela bunu.
Yayılıyor aynen.
Ve çok etkilenmiştim yani. Böyle tamamen not for profit bir organizasyon. Bu arada mesela Craigslist de öyle. Çok ilginç.
Hadi ya, onu bilmiyordum.
Evet yani şey ilginç bir şey ama Craigslist de not for profit. Yani neden öyle?
Neden? O neden mesela? Onun
Yani şey bildiğim kadarıyla böyle şey onun sahibiyle alakalı bir şey var yani.
hangi...
Adam galiba ölecek miymiş, bilmem ne miymiş, şöyle bağışlamış mıydı parasını?
Hmm.
Öyle bir hikayesi vardı galiba. Bakmak lazım. Ama burada şeyde Facebook'ta yani şeyde bütün hisselerini bağışladı. Mesela hissesini bağışladığı için sosyal girişim olması anlamına gelmiyor tabii.
Evet, ondan da bahsetmemiz
Ona dikkat etmek lazım.
kesinlikle.
Şey,
O bireysel bir hareket.
aynen şeyden dolayı yapmış olabilir.
PR.
PR için yapmış olabilir ya da vergi için yapmış olabilir. Bu arada mesela şey Mark Zuckerberg bayağı bir suçlandı işte vergi optimizasyonu falan, sonra adam gidip açıklama yaptı.
Hmm.
Ya ben vergi yani vakfa bağışlamadım. LLC'ye yani bayağı böyle şirkete bağışladım.
Aynen. Rahatım.
Ondan vergisini ödeyeceğim bu arada bunun ama işte bilmem falan diye böyle bayağı bir açıklama yapmak zorunda kaldı.
Ya bir de ben böyle bu kadar büyük paraların vergisinin peşinde düşen insanlara çok ilginç bir şekilde bakıyorum yani. Tam devlet peşine düşsün de o insan ne oluyor da hani o verginin peşine düşüyor yani. Ben onu anlamıyorum ya.
Ya işte şey insanlar böyle şey yapıyor.
Ya hakların yendiğini düşünüyorsa eyvallah, tamam, onunla ilgili hiçbir sorunumuz yok da adama karşı bu kötü önyargı neden? Tüm zenginler vergi mi kaçıracak yani?
Hı.
Hani adam dünyanın en gözünün önünde olan adam Mark.
E, işte şey Adam herkesin gözünde olduğu için de zaten bir anda hemen birileri laf sokacak bir yer arıyor. İşte tamam.
Evet, evet, düşman, yani düşman değil mi de böyle hani durmadan gıcık olup ona bir şeyler söylemek isteyen insanlar var belli ki.
İşte evet. Burada senin arkadaş adını şimdi unuttum ama bu burada olsaydı evet zaten işte zenginleri korumalıyız. İşte liberalizm falan.
Halil'den mi bahsediyorsun?
Evet.
Halil.
Halil <laughs>
<laughs> Bu bölümün linkini özellikle sana atacağım. Bunu dinlemen gerekiyor.
Evet.
Bak Sami Can'ın gözüne nasıl bir imaj bıraktığının şey yap.
Zenginleri korumalıyız. Onlar Ayn Rand falan filan diye böyle bağır falan <laughs> burada işte şey yapabilirdi.
Bu arada Halil'le ben konuştum.
Evet.
Bir ara gelecek ve onu konuk olarak alacağız. Ona göre konuş yani.
Evet. New York'a taşınmadı mı?
Taşındı ama geleceğim dedi. Bilmiyorum.
Bu arada hemen Craigslist'le alakalı araştırmamı yaptım. Craigslist'in evet, düşündüğüm gibi bu arada yanlış kalmamış aklımda. Komüniteleri güçlendirmek yani mahalleleri, komüniteleri, oradaki şeyleri güçlendirmek üzerine bir vakıf kurmuş ve parayı oraya harcamış.
Hı. Vay be.
Evet, çünkü zaten Craigslist'in de açılışı öyle yani. Hani zaten bir araç olarak da onu yapıyor. İşte ve bayağı bir para kazanıyorlar yani hani şey
E tabii canım yani.
bu arada listingleri sadece hatırladığım kadarıyla gayrimenkul tarafından para alıyorlardı.
Öyle mi?
Ama o bile bayağı bir şey yani. Çünkü dünyanın her yerinde varlar ve bütün eyaletlerde Amerika'da varlar ve inanılmaz fazla kullanılıyor.
Tabii canım yani. İyi ya, şu an sempati besledim ya. Bilmiyordum bu bilgiyi.
Evet. Evet.
Hoşuma gitti. Ama yine de kullanmayacağım.
Şey, Mark Zuckerberg'ün de şeyi aslında ilginç bir amaç. Yani hani adam güzel bir mektup yazmış. Tabii insanlar vaa işte vergi kaçırıyor falan filan diye böyle delirdikleri için ne kadar detayına baktılar bilmiyorum ama şey eşit haklar.
İşte bu. Heh.
Yani herkesin eşit hakka sahip olabilmesi için uğraşacağım falan filan gibi böyle bir şeyde bulunmuş.
Evet.
O da güzel bir şey. Bu arada zaten bunun üzerine çalışıyor. E,
Ya bir şey söyleyeyim mi? Ben burada açıkçası şunu düşünüyorum yani Google'la Facebook dünya dominasyonu yarışındalar şu anda ve o yolda giderken böyle şeyler yapmak durumundalar.
hı hı, hı hı. Tabii canım.
Yani Google fiber internetini çıkartıyor. Havadan balonlarla internet sağlayacağım bedava Afrika'ya diyor.
Hı hı.
Mark Zuckerberg çıkıyor 45 milyar doları ben bağışlayacağım diyor. Bunların hepsi
İşte o da zaten uçakla şey yapacağım, internet vereceğim Hindistan'a falan filan dedi ya.
heh, işte yani yol bu yani aslında hepsi bu amaca hizmet ediyorlar şu anda.
Yapıyor zaten şu an
Ki bu gerçekten bağışlama olabilir. Ben şey yapmıyorum hani olumsuz bir şey de demeye çalışmıyorum. Sadece adamların amaçları günün sonunda dünya dominasyonu ve bu yolda giderken böyle yardımlarda, böyle ne derler, sacrifice'larda,
bağışlarda.
bağış, bağış, iki kere bağış, bağışlarda bulunacaklardır.
Evet.
Çok normal ama bakalım hangisi daha dünyaya sempatik gelecek ve kim kullanacak yani.
Evet, tabii bu sırada yapay zekayı gerçekten keşfedip dünyayı da bir anda yok edebilirler. Ondan aa ne kadar güzel her yere internet su getirdiler deyip sonra ertesi gün yani.
Her yere internet getirdik ama bir düğmeye bastığında yok olacak her şey.
Her neyse, bugünün bir diğer konusu bence şey olsun.
Aynen, fütüristik.
Slack kanalındaki yapmak istediğimiz şey.
Aynen, onunla ilgili özellikle konuşmak istedim. Slack kanalında istediğim tepkiyi alamadım çünkü.
Aslında Slack kanalında Slack kanalıyla konuşmalarımız alakalı konuşmalarımız hep şöyle geçiyor. Ya Slack kanalında şunu yapalım, ben hayır kesinlikle yapmayalım. Slack kanalı çok kötü falan diyorum. Ondan sonra Barış böyle ya niye ama falan filan diyor.
İnanılmaz ya.
Sonra ben ya evet aslında haklısın gayet iyi falan diyorum. Ya çünkü aslında şöyle bir durum var. Ben yeteri kadar vakit geçirmediğim için kötü hissediyorum. Ve şimdi sen yine bir tane böyle yük koyacaksın oraya ve böyle ben yine zaman ayıramayacağım gibi geliyor ama güzel bir amaç aslında.
Evet.
O da şu, bir tane Slack kanalında kitap değişim şey yapalım dedik.
Hı, kitap takası.
Nasıl yaparız, nasıl teknikalitesi çözülür bunu bilmiyorum ama şöyle yapmayı düşünüyorum. Bir tane kanal açalım. Zaten benim elimde bir kitap şeyi var.
Evet.
O kitap listesini oraya atarım. Ondan sonra isteyen insanlar olursa doğrudan benimle iletişime geçer.
Aynen öyle, aynen. Yani çok basit bakmamız gerekiyor olaya. Yani şey yapmamak gerekiyor.
Hı hı.
Hani şuraya upload ediyoruz kitapları bilmem ne, öyle bir şey yok.
Hı hı.
Abi bende bu kitap var takas edebileceğim.
Hı hı.
Adı bu. Bakın. Sizde ne var? Bende de bu var. Abi gel oradan ne bileyim Sami Can'da bu varmış. Barış'ta bu varmış. Ha gel ben Sami Can'la takas etmek istiyorum.
Hı hı.
Olur mu abi bu kitap işine geliyor mu? Geliyor. Hadi yolla. Ben de yolluyorum.
Hı hı.
Eyvallah. Bu kadar.
Şey işte bir bakalım belki yani bir şekilde böyle ana bir liste yaparız. Herkes böyle ismini yazar, elindeki kitabı yazar, nevisini yazar kitabın yani. Çünkü bende hem fiziksel kitaplar var hem Kindle kitapları var. Kindle üzerinden de kiralayabilirim kitapları.
Yani bence onu işte dediğim gibi basit başlayalım. Kindle'ı falan karıştırmayalım.
Hı hı. Hı hı.
Normal kitapları birbirimize bir gönderelim.
Hı hı.
Ondan sonra aa iyiymiş ya bu olay nasıl devam eder falan. Öyle basit başlayalım. Yani biz bunu Google Docs açıp herkes oraya yazsın falan ve abartabiliriz.
Hı hı.
Süper bir mekaniğe de oturtabiliriz ama yapmayalım onu.
Bence hemen bir form olsun öyle falan <laughs> değil mi?
Al işte yani bu değil ya. Lean gidelim. Yapalım. Bakalım talep olacak mı gerçekten, değil mi? 98 kişi var şu anda kanalda, değil mi? 50 tanesi kitap değişirse evet süper.
Hı hı.
Abi değiştiriyoruz. Madem 50 kişi kullanıyoruz bunu biraz daha kolaylaştırmak için şöyle yapalım diye bir adım daha gideriz. Bir adım daha gideriz.
Hı hı.
Öyle gider bence.
Tamam süper. Okey o zaman ben bunu açıyorum. Kendi kitaplarımı da yazıyorum.
Aynen. Aynen. Ben de bunlar bunlar var.
Gayet gayet güzel olur. Çünkü zaten benim bir sürü kitabım var ve yani okudum bitirdim falan filan.
Okudum bitti duruyor şu anda.
Hatta hepsiyle alakalı belki küçük yorumlarımı da yazarım. Önemlidir falan filan diye rate'leyebilirim de.
Hı, olabilir.
Ve hemen bir ürüne döndü bu yaşasın falan. Şey güzel yani. Bizim Slack kanalımıza gelin. Böylelikle kitap komünitemizde bir parçası olursunuz.
Aynen. Bence bizim komünitemizin bu kitabı şey yapmamı yani bu şekilde kitap paylaşması çok beklenilir bir şey. Çünkü zaten bence çoğu zaten ilginç kitaplar okuyorlar ve birbirimize zaten kitaplarla ilgili önerilerde de bulunuyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bence çok iyi çalışacaktır. Ve şu açıdan ilginç olacaktır.
Biz birbirimize kitap öneriyoruz ama takas ettiğimizde biraz daha bağlanmış olacağız.
Hı hı.
Bu şekilde kitaplardan daha çok konuşmaya başlayacağız ve kitaplardan aldığımız şeyler farklı farklı olacağı için her insanın oradan ekstra değerler çıkarmaya başlayacağız.
Hı hı. Hı hı.
Yani benle sen aynı kitabı okuyup farklı şeyler söyleyeceğiz o kitapla ilgili.
Bu arada bir de book club tarzı bir şey de yapabiliriz daha sonrasında. Yani kitap kulübü yaparız mesela. Mesela bir ay içerisinde herkes aynı kitabı okuyup sonra yorum falan filan yapabilir. Ve Meetup'ta bu konuşulabilir.
Evet, yani evet, bununla ilgili geleceğe dair bayağı güzel hayaller kurabiliriz ama bakalım insanlar takas edecekler mi? Onu bir görelim. Ondan sonra
Barış'ı bu güzel fikrinden dolayı kutluyorum. 40. bölümümüzü dinlediğiniz için teşekkürler. 40'ımızı çıkardık. Hep bizimle beraber olduğunuz için çok teşekkür ederiz tekrardan.
aynen, bize bu motivasyonu sağladığınız için falan diye böyle saçma sapan bir konuşmaya gireceğim şimdi.
Slack kanalına dahil olun. Kitap komitemizin de bir parçası olun.
Aynen.
Bize Twitter'dan takip edebilirsiniz. Facebook'tan takip edebilirsiniz. YouTube'dan takip edebilirsiniz. iTunes'dan takip edip yorum yazarsanız özellikle çok seviniriz.
Aynen. iTunes yorumları bizim için çok önemli.
Tekrardan teşekkürler. Haftaya görüşmek üzere.
Gelecek hafta görüşmek üzere. Bye.